Herkese merhaba. Bugün yine bomba gibi bir videoya daha hoş geldiniz. Bugünkü konumuz özgüven. Öncelikle bugünkü konumuz biraz sohbet üzerine olacak. Yani ben size özgüven hakkında kardeşlerimize, küçük kardeşlerimize veya büyük veya ileri yaşlarda hala özgüveni oturmamış insanlar var. Hep karşılaşıyoruz bunları, hep görüyoruz. Etrafımızda da vardır yüzde doksan. Bunlar hakkında özgüvenimizi nasıl yükseltiriz, nasıl daha özgüvenli oluruz gibi e, sizlere tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle özgüvenimizi arttırması için birinci ana madde, en büyük etken kendinizi sevmek. Bir insan kendini severse özgüveni yerindedir. Yani bir insan kendini her türlü beğenmesi lazım. Nasıl diyeyim şimdi? İşte giydim, yakıştı mı, oldu mu? Yakıştı kardeşim. En iyisi sensin. Anladın mı? Hep bu mantık. Şimdi bana altın yazdık üstün. Kardeşim en iyisiyiz. Özgüven yüksek. Ego ile özgüveni karıştırmayın. Egolu insan düşük insandır. Özgüvenli insan kendini bilen insandır. Biz özgüvenli bir insanız. Yani özgüveninizi her zaman yüksekte tutun. Birinci kural dedik ki kendini sevmek. Kendini kabul etmek. İşte kendini, yani kendini bilmek mesela. İşte kendini olduğun gibi mesela pozitif yanlarını beğeneceksin. Negatif yanları, herkesin negatif yanları vardır. Ama önemli olan o pozitif olayı, anı, mesela pozitif tarafını yakalayıp oradan yürümek. Negatif tarafını kenara at. Görmezden gel. Ne demiş atalarımız? Kusur kadı kızında da bulunur. Aklına buradan gelsin yani her zaman. O yüzden pozitif taraflarını ön plana çıkar. Pozitif taraflarını hareket et ve kendini beğen. Birinci kuralımız bu. İkinci kuralımız yeni şeyler öğren. Yani her gün yeni bir şeyler öğren, kendine bir şeyler kat. Yeni bir şeyler öğrenen insan, her gün kendine bir şeyler katan insan bilgili insandır. Bilgili insan ortam içinde de, aile içinde de <clears throat> her yerde kendini ön plana çıkartır. Ve bu da onun özgüvenini yükseltir. Kafana gelsin burada. Ve bu arada kanala abone olmayı unutma. Çünkü olmuyorsunuz. Görüyorum. Üçüncü etken, başarısızlıktan korkmayın. Bu ne demek? Ya bir şey denedin. Ne bileyim bir işe giriştin. Bu işin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Bu iş domates de satabilirsin dışarıda. Limon da satabilirsin. Bir şirkete ortak da olabilirsin. Artık bu kişinin ne yaptığına bağlı. O işte başarısız oldun mu? Battı mı o iş? Bir daha dene. Batır, yine dene. Batır, yine dene. Elbet bir gün kazanacaksın.
Kaybettim diye üzülmeyeceksin. Bir şeyler öğrenmek, bak az öncekine geldik. Bir şeyler öğrenmiş olacaksın. Tecrübe kazanmış olacaksın. Bu da seni ön plana çıkartıp özgüvenini her zaman yüksekte tutar. Dördüncü kural, kendinle gurur duy. Yani bu kendini sevmekle de gidiyor aslında. Hepsi birbirine bağlaştırılmış aslında bir nevi. Mesela bir iş yaptın ve o işi başardın. Kendinle gurur duy. Aynanın karşısına geç de ki başardım, ben yaptım. Bunu dersen önce kendi özgüvenini artırırsın. Sonra dışarıdan tepkilerle özgüvenini daha yüksek tutabilirsin. Özgüven kırıklığını, özgüven düşüklüğünden kurtulmak gerekiyor. Çünkü özgüven meselesi insanlar, yani şöyle söyleyeyim, insanlar özgüveni düşük olduğu için birçok ortamda kendini iyi ifade edemiyor. Ne bileyim, birçok yerde konuşamıyor bile. Çünkü konuşursam yanlış yaparım. Hata yapmaktan korkuyor. Korkmayacaksın. Başarısız olmaktan korkma. Bir önceki kural. Ee, <clears throat> biraz hastayım. Hiç kimse kusura bakmasın. Bademcikler leş. Bundan önce de ishal, kusma hepsi bir yerdeydi yani. <laughs> Onu atlattık, şimdi sıra bunda. <clears throat> Beşinci kural, rahat olun arkadaşlar. Az önce benim olduğum gibi. <laughs> Anladın mı? Rahat olursanız her zaman özgüveniniz yüksektir. Kimseden çekinmeyin. Kimseden. İş yerindeki arkadaşlarınızdan, okuldaki sınıf arkadaşınızdan, sıra arkadaşınızdan, öğretmeninizden gidip onun yanında da gaz çıkartmayın örnek veriyorum. Bundan bahsetmiyorum yani. Kahvede otururken masa arkadaşlarınızdan, işte halı sahaya gittin, top oynadın on birli kadrodan. Hiç kimseden çekinmeyin. Yani bu rahat olmak ne demek? Fikirlerini rahatça ortaya sürebilmek, işte konuşmasına, konuşmana, e, konuşmada rahatlık mesela, anladın mı demek istediğim şey? Sen anladın. Fazla uzatmayacağım. Hani rahat olun, relax, sakin olun. Acele etmeyin yani bir şeylere. Her şey olur. Biraz rahat. Rahat olursanız özgüveniniz yine yükseklerde olacaktır. Altıncı ve benim en sevdiğim kural tabii ki de vücut yapın. Şimdi şöyle düşün. Kilolusun. Elbet ki mesela şimdi beni izleyen küçük kardeşlerim de vardır. İşte on beş yaşında, on dört yaşında, on üç yaşında, on yaşında. Bunlar kiloluyum diye asla üzülmesin. Çünkü onlar daha gelişim aşamasında. Onların boyu uzadıkça vücutlarının değişimi bambaşka olacak. Ben ilkokuldayken sekizinci sınıfken bak lise bile, lise hatta lise birdeyken bile ben çok şişmandım. Bayağı bir şişmandım.
Sonra özgüvenim çok düşüktü. Oradan mesela bir benim küçüklükte şişmanken orada bir bilinçaltında bir şeyim var mesela. Neydi onun adı? Böyle nasıl diyeyim? Travma. Ben şişmanken, küçükken şişmanken travma oluştu mesela bende. Çünkü üzülüyordum. Şişmanım. Diğer arkadaşlarım zayıf. Halbuki çok yemek de yemiyordum. Yani az yiyordum ama şişmandım yani. Metabolizma meselesi herhalde o veya kötü beslenme, carçurt. Küçüksün, anladın mı yani? Daha hiçbir şey bilmiyorsun. Nasıl besleneceğini bilmiyorsun. Seni annen yediriyor yani durmadan. O da sağ olsun yedirmiş hep. Şişmandık. Sonradan toparladım. Bunun da bir hikayesi var. Bunu da bir gün anlatırım. Nasıl zayıfladım, nasıl toparladım, motivasyonum neydi? Bununla alakalı da bir video atarım bir ara. Güzel bir konuşma yaparım. Sonra ben vücut yapmaya başladım. Vücut geliştirmeye başladım. Ve bu benim sonra işte ne bileyim kol kaslarım arttı. Kollar kırk iki santim oldu. Benim özgüven tavan. İşte omuzlar açıldı. Sırt doğuştan bir üçgenlik var zaten, o ayrı bir konu. Ha, özgüvenimiz yükseldi. Vücut yaptık. Dik durduk. Kambur durmadık. Anladın mı yani? Dik durursun. Çünkü vücut yapan insanlar dik durur. Çünkü göğüs kasları ve sırt kasları sayesinde dik durmak zorunda hissedersin kendini. Yani ister istemez dik durursun. Çünkü vücudun oturuyor, şekilleniyor, anladın mı yani? O yüzden dik durursun. Bu da senin özgüvenini arttırır. Yürüyüşün bile değişir mesela spor yaptıktan sonra. Hani daha farklı yürürsün yani. Bambaşka bir insan olursun. O yüzden bu senin özgüvenini yükseltir. Ee, yedinci kural, yatırım yap. Yani bu ne demek? Git altın al. Anladın mı? Şimdi dolar al demeyeceğim. Yatırım <laughs> tavsiyesi vermiyoruz. Altına yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de. Git altın al. Ne bileyim borsaya yatır, oraya yatır, buraya yatır, git. Ne bileyim beş iki kilo limon al, bunu beş liradan sat. Yani sallıyorum fiyatları şimdi bilmiyorum. Mesela on liradan limon alırsın, yirmi liradan satarsın veya beş liraya su al, git bunu on liraya sat. Anladın mı? Bu bir yatırım. Küçük düşünme. O da bir yatırım. Gidip herkes yüz bin dolar almıyor yani yatırım için. Anladın mı? Bu da bir yatırım yani. Gidip oradan küçükten başlamak lazım. Yaptığın yatırımlar kazanmaya başladığında, hani seni rahatlattığında bir miktar bile kazansan bu senin özgüvenini yükseltecektir. Unutma. Çünkü konumuz şu an nasıl yatırım yapacağını öğretmek değil. Özgüven yükseltmek. Yani yaptığın yatırımlardan kazandığında özgüvenin yükselir, yükselir. O yüzden yatırım yapmayı unutma. <clears throat> Sekizinci kural. Cesaretli ol. Yani korkusuz olman gerekiyor. Yani bu ne demek? Git gördüğün insana kavga et demek değil. <laughs> Önce burada bir anlaşalım. Kavga muhabbetlerini kapattık.
Cesaretli ol demek işte ne bileyim, yani yatırım yapmaktan korkma mesela. Hani işte tabii bilinçli yap bunları da, hani gidip de saçma sapan şeyler yapma. Ama bilinçli olsun. Mesela cesaretli ol derken işte kendine olan güvenin artsın. İşte ne bileyim bir ortamda atılabilesin yani bir şeye. Yani bu cesaretli ol derken bizim Türk milletinde şu canlanıyor işte kabadayılık yapalım. Kabadayılık değil. Daha önceki videolarda ne söyledik? En büyük kabadayılık efendiliktir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Öncelik bu. Cesaretli olmak ön planda olmaktır. Ön plana çıkın yani. Kendinizi gösterin. Mesela top oynuyorsun. Ayağında top var. Vur kaleye. Bu bir cesaret yani. Pas vermek yerine, pasif kalmak yerine kaleye vur yani. Oradaki cesaretini göster kendinde. Bu bir cesaret örneği. Dokuzuncu kural. E, fikirlerinizi savunun. Yani bu ne demek? Şimdi doğru bildiğin bir şey var. Eminsin doğruluğundan. Kanıtlanmış. Sence de doğru olabilir. Yani mesela bazı mantıksal konuşmalar geçiyor bir ortamda. Senin mantığın ona yattı. Gidip A kişisinin savunduğu konuya onun tarafına geçme yani. Ne, nasıl mesela şimdi ben diyorum ki örnek veriyorum. Ben senden üstün, üstün bir karakterim. Bana diyorsun ki o adama bak ne özgüvenli adam. İyi adam, yakışıklı adam, karizmatik adam. Pasif kaldın ortamda. Diğer adam dedi ki işte ben bu yola bir saatte giderim. Halbuki sen o yola daha önce kırk beş dakikada gittin. Diyemiyorsun orada. Anladın mı? Orada susma yani. Bir önceki madde. Cesaretli ol, atla. Atla, anladın mı yani orada? Fikirlerini savun. Mesela de ki, de ki mesela e, bir vantilatör var mesela ortamda. Pervane dönüyor. Sen diyorsun ki işte bu bir saat içinde bu odayı soğutur. Diğeri diyor ki yok, iki saat içinde soğutur. Biraz sana bilgi, hani biraz sana bilgisel yabancı kelimeler falan kullanıyor. Baskı yapıyor. Sen diyorsun ki evet iki saatte soğutur. Fikirlerini savun. Kendini sev. Kendini atla orada yani, anladın mı yani? O fikri savun. Sen orada bir fikir attıysan ortaya o fikrin sonuna kadar gideceksin. Kavga çıkacak orada gerekirse ama o fikri savunacaksın yani. Şimdi <clears throat> dokuz tane gıcık tuttu yine. Kusura bakmayın. dokuz tane güzel maddeden bahsettim sizlere.
Umarım sizlere faydası olmuştur. Faydası olur diye düşünüyorum. Özgüven önemli bir etken. Kapak da güzel yani. Özgüven önemli bir etken. Özgüvenli olmak her zaman iyidir arkadaşlar. Özgüveninizi yüksek tutun ki konuşabilirsiniz. Yoksa ömür boyu susarsınız. Bunu asla unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Özgüvenli olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın.